Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, ne yapacağım? Gördüğünüz gibi o ayıtladığım fasulyeleri turşu yapacağım. Tenceremize su koyduk. Bunları kaynayan suyun içine atacağız arkadaşlar. Önce bir haşlayacağız. Şöyle. Ondan sonra sıcak sudan soğuk suya koyacağız. Göstereceğim size. Sabırsız olmayın, bekleyin. Evet arkadaşlar. Fasulye turşusunun içine bol sarımsak. Çok güzel oluyor. Onun için bol sarımsak. Bak soydum bir sürü. Şu su da bir kaynamadı daha ya. Ama niye kaynamadı anlamadım ki. Altı kısığıymış. O da benim hatam. Altı kısığıymış arkadaşlar suyun. Neyse arkadaşlar şöyle şöyle iki baş doğradım. Yeter. Bu bol zaten az şeyim fasulyem. Bunu bir haşlayacağız şimdi suda. Ondan sonra ben hepsini bir kavanoza koyacağım ya. Suyuna. Neyse şu bir kaynasın da haşlayakan göstereyim hadi. Atmasanız da olur ama ben tuza su atıyorum. Tuz atıyorum. Ama suya tuz atıyorum işte. Su kaynadı. Şükür. İçine fasulyeleri atıyoruz. Haşlayacağız. Gördünüz mü? Güzelce yıkadığınız, ayıtladınız. Fazla kart olmasın, biraz taze olsun. Ha, bunun içine soğuk su doldurup onu soğuk suyun içine alacağız haşlayınca. Ha. Şimdi onun içine of, göstereyim size de, durun gel. Bakın suyun içine attık şimdi. Şimdi bu 5-10 dakika şöyle haşlansın arkadaşlar, alacağız. Tamam mı? Sonra da suyun içine koyacağız. Soğuk suyun. Evet arkadaşlar, bu haşlandı. Bakın haşlandığını nereden anlayacağınız biliyor musunuz? Bak böyle. Böyle büktüğünüz zaman kırılmıyorsa haşlanmıştır. Güzel. Bakın kırılmıyor. Heh. Gördünüz mü? Haşlandı arkadaşlar bu. Bunu soğuk suyun içine alıyoruz şimdi. Bakın böyle. Gördünüz mü? Böyle soğuk suyun içine hepsini alacağımız. Soğuk suyun içine şoklamış oluyoruz. Yani. Geliyorum Mehmet. Video çekerken bile videonun arasına giriveriyorlar.
Gördünüz mü? İşte öyle. Beni bana bırakmıyorlar. Tamam arkadaşlar. Ha, bunu böyle şokladık. Göstereceğim size turşu kurmasını, bekleyin. Bakın. Gördünüz mü rengini? Bunu işte soğuk suyun içine böyle alacağız. Hı. Öyle böyle teker teker alacağız arkadaşlar işte. Ben öbür kepçemi getireyim de ondan alayım bari, bundan zor oluyor. Neyse haydi. Gördünüz mü? Öğrendiniz işte. Hah. Göstereceğim size kurakan. Hı. Evet arkadaşlar bakın. Fasulyeleri şimdi hepsini böyle dolduracağız. Güzelce dolduracağız. Ha. Ondan sonra dur altına şey atacaktık, sarımsak. Neyse altına atamadık. Karıştıralım, altına geçsin. Unuttum, altına atacaktık. Tamam, altına geçti o. Bakın gördünüz mü sarımsakları? Ara ara sarımsak da atıyor. Bunu böyle dolduracağız güzelce arkadaşlar. Güzelce dolduracağız. Üstüne ne dökeceğiz? Sirke. İster üzüm sirkesi, ister limon sirkesi, ne sirkesi olursa olsun fark etmiyor. Sirke olsun da sirke. Evet arkadaşlar, bunu böyle güzelce dolduruyor. Ondan sonra üstüne tuz. Tamam, kaya tuzu olsa iyi de kaya tuzu yok. Kaya tuzu olmayınca ben normal tuz koyuyorum arkadaşlar üstüne. Kaya tuzum yok. Ne yapayım? Onun için normal tuz da oluyor. Bunun üstüne sıcak su da koyabilirsiniz. İsteyen soğuk su da koyabilir. Ben soğuk su koyacağım. Ama sıcak su konuluyor. Yani onu biliyorum. Bazı arkadaşlar da duydum. Arkadaşlar şeyi unuttuk, limon tuzunu. Şöyle az bir şey de limon tuzu. Şöyle azıcık yeter. Çok fazla değil. Ha? Çok fazla olmayacak. Az bir şey. Limon da sıkabilirsiniz ama limon tuzu üstüne az bir şey attım. Çok az. Atmasanız da olabilir. Ama attım azıcık. Haberiniz olsun yani, limon tuzu da. Az bir şey. Evet, ona da attık. Gördünüz mü? Heh. Evet. Turşu yapım arkadaşlar. Ne kattık içine? Tuz kattık. Sirke kattık. Su. Başka bir şey yok. Az bir de limon tuzu. Haşladık. Gördüğünüz gibi altına sarımsak koyduk. Üstüne sarımsak koyduk. Aralarına da atabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Ben böyle koydum sarımsakları. Bazısını da ezebilirsiniz aslında. Ezip de atabilirsiniz içine. Güzel oluyor yani. Evet arkadaşlar, turşu. Nereden de? Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Tabii ki. Şu da nasıl kızarmış bakın hele. Muza benzemiş aynı, salatalık. Şuna bir bakın hele. Enteresan bir şey olmuş.
Selamlar herkese arkadaşlar. Haydi. Afiyetçik ne yemek nasip olsun inşallah. Siz de yapın ha. Tembel olma. Haydi siz de yapın. Haydi.